Değerli konuklar, bu mutlu geceye her iki aile adına hoş geldiniz diyorum ve iyi eğlenceler diliyorum. Sosyal mesafeye uyduğunuz ve maskeleri yüzünüze taktığınız için çiftim adına sizlere teşekkür ederim. Hadi bakalım çiftimizi tanımakla başlıyoruz. Evet gelin hanım, hazır mıyız? Damat bey hazır mıyız? Sizler de hazırsınız galiba. O zaman başlayalım. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Feriha Yuvayapan.
Anne adınız.
Ayşe.
Baba adınız.
Mehmet.
Hadi kuvvetli bir alkış gelsin gelin hanıma şimdi. Heyecanı yüzünden okunuyor çünkü. Sevgili damat bey, adınız, soyadınız.
Semih Boyacıoğlu.
Anne adınız.
Ayşe.
Baba adınız.
Muhlis.
Hadi damat beyin de bir alkışını alalım. Şimdi karşımda bir güzel bir de yakışıklı damadım. Pardon özür dilerim. Şahitlerimi görüyorum. Bakın ben de çok heyecanlıyım bugün. Bir de onları tanıyalım bakalım. Bana yaklaşın lütfen. Adınız, soyadınız ve kimin şahidisiniz?
Gizem Fırtın, damat beyin şahidiyim.
Mustafa Yuvayapan, gelin hanımın şahidiyim.
Hadi onların alkışlarını alalım, heyecanlarımızı alalım hep birlikte. Evet, birbirimizi tanıdık. Birbirinizle evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenize bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan ederseniz evlenme aktınızı gerçekleştireceğim. Siz gelin hanım, yanınıza duran nişanınız Semih Boyacıoğlu'nun mutluluklu ve sağlıklı, iyi günde, kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğini, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz verin. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Semih Bey'i kendisi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Güzel bir evet aldık gelin hanımdan. Evet damat bey, hazırsak size başlıyoruz. Siz damat bey yanınıza duran nişanınız Feriha Yuvayapan Hanım'ı, mutlulukta ve sağlıklı, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olacağını, çantacıda, ayakkabıcıda yanında gezeceğini, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye, diye bağırmayacağını, en önemlisi de evde son sözü peki hayatım diyeceğine söz verin. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Feriha Hanım'ı kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili şahitler, çiftimin beyanını duydunuz. Kendilerini eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun bana yaklaşın.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum, sizi çok seviyorum.
Ben de beyanınızı sizlere eş ilan ediyorum. Gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun.
İmzalar atıldı, evetler geldi. Şu andan itibaren aile birliğimiz kurulmuş durumdadır. Tabii şimdi haliyle bir de bu ailemizin tapusu. Ben normalde çiftlerimi aynı anda verirdim. Hadi bu sefer bir değişiklik yapalım. Sevgili şahitlerim, hadi bakalım buyurun alın. Sizler aile reisini sizler belirliyorsunuz ve siz takdim ediyorsunuz. Bakıyorum gelin ve damadı birden verdiler. Bursa'mızın en yeni çifti. Hayırlı uğurlu olsun efendim alkışlarınızla.